İnternete girin. Yunan haritalarındaki adı Kedonia.
Kidonya.
Bakın girin Kedonya. Kedonya burada bol çıkan bir deniz ürünü. Şimdi mübadeleden sonra Ayvalık'a isim vermeye gelirler. Tamam mı? Merak ederler isim vermeye gelenler Kedonya nedir diye. Hemen bizim balıkçılarımızdan biri denizden çıkarılan, çiğ yenilen istiridye türüdür. Bu yörede çok çıktığı için Yunanlar da onun adını koymuş. Hemen balıkçılarımızdan biri çakıyla keser, limon sıkar, tadına bakarlar. Peki siz buna Türkçe'de ne diyorsunuz derler. Bizdeki adı ayva da arkadaşlar. Üstü ayvaya benzediği için kahverengidir, tüylüdür. İçinde çok besin verici, protein verici bir eti var. Biz buna ayva da diyoruz. Şimdi nesli tükendi, çıkarılması yasak. O zaman burası Ayvalık olsun derler arkadaşlar. Ayva ağacından değil yani. Ayvalık'ın adı Ayvada'dan geliyor. Ayvada da deniz istiridiyesi, deniz midyesidir.
Doğru, yan tepsi. Bak ver.
Bir alkış da ben alayım.
Herkese verin ya.
Teşekkür ederim.